Anne.
Anneciğim.
Bak.
Ay bakalım ya ben bunu nasıl temizleyeceğim arkadaşlar. Derin su'nun havuzu. Biz yaklaşık olarak üç haftadır evimizde değildik.
Anne. Anne sana bir şey göstereyim mi?
<laughs> Anneciğim.
Gel bak. Gel. Bak anne anne.
Halbuki brandayla örtülüydü havuzumuz ama yine de bu şekilde olmuş.
Bak.
İçerisinde canlılar var. Ay çok korkuyorum. Ve burada az önce burada kırk ayak vardı arkadaşlar.
Bana nasıl temizleyeyim?
O kırk ayak da şimdi şu <laughs> bilmiyorum o ne ama onun içine gitmiş. <laughs> Bakar mısınız?
Anne kurt bence.
Vallahi annem bilmiyorum. Ay bir sürü burada da var arkadaşlar. <laughs> Burada da var. Bizim bunu temizlememiz lazım. Havuzumuz inmiş, biraz şişirmemiz de gerekiyor. Derin su havuza girmek istedim.
Anne, anne, anne. Biraz daha havuza gireyim mi?
Anneciğim. Ben de havuza girmeni istiyorum Derin Su. Arkadaşların da havuz videosu istiyorlar.
O zaman, o zaman sana böyle sıçratır.
Hay, sakın şu an onu yapmıyorsun Derin Su, sakın. Şu anda e, buraya girilecek bir vaziyet değil maalesef. Yani içerisinde ne ararsanız var gerçekten.
Aa,
Ve en çok merak ettiğim şey de bunlar buraya nasıl girdiler? Yani şu gördüğünüz branda üzerine örtülüydü. Yani tamamen örtüp sarmıştık.
aa, çok
Yani <laughs> bilmiyorum gerçekten, şurada gideri var. Şu, e, şu giderden açıp suyu tahliye etmemiz, etmemiz gerekiyor. Ama elimi sokamıyorum. Gerçekten çok korkuyorum. Ve e, aslında korkudan ziyade biraz da böyle nasıl desem bir çok hmm, anlatamıyorum da ya, korku var ama yok. Biraz böyle tiksinti gibi bir şey var. Yani bir ürperti var, öyle söyleyeyim. Ve bu içerisindeki şeylerin ne olduğunu da gerçekten bilmiyorum. Yani bunlar, durur musun Derin Su? Bunlar yani kurt mu desem değil. Su içerisinde yaşayan bir canlılar galiba. Ay kırk ayağı da görüyor musunuz? Bakın bakın, Allah'ım, bunların hepsi canlı galiba. Su hayvanı bunlar, yaşıyorlar. Çünkü bu kırk ayak az önce tam olarak e, şu kısımlarda bir yerdeydi. Buraya gelip saklandı. <laughs> Ne yapacağız ben de bilmiyorum. Ama öyle ya da böyle temizlemek zorundayım yani. Bir şekilde temizlemem lazım.
Anne ama elini alma.
Bana yardımcı olur musunuz? Yani fikir verir misiniz? Ben bunu nasıl koruyabilirim?
Anne anne bak bunlar kurt.
<clears throat> Anneciğim bunlar kurt mu yoksa sülük mü ben de bilmiyorum.
Bak böyle kurt. Aha ben bildim.
Çok yorulduk.
Şöyle şöyle.
Yoldan geldik arkadaşlar. Yani Afyon'dan geldik Çanakkale'ye.
Kurt.
Ortalama yedi saat falan sürüyor. İnanılmaz bir yorgunluğu oluyor. Yollar çok kötü, çok bozuk yollar. Ve gel gel bitmiyor. Yani <laughs> saat on bire geliyor. Yani on bir civarında yeni uyanmış bulunmaktayız ama çok geç geldik dediğimiz gibi çok da yorulduk.
Nerede canlı bunlar?
Derin Su havuza girmek istedi de daha henüz kahvaltı bile yapmadı. Ben kahvaltıyı hazırlarken buranın da böyle dolmasını Ayarlamasını istedim. Bir açtım brandayı. <laughs> Her yerde e, su canlıları var maalesef. Ay,
Korkunç.
çok ürkütücü. <laughs> Evet, derin su.
Anne, anne bak, bak şunlara bak.
Anneciğim. Evet evet anneciğim, gördüm arkadaşlar.
Onlar da böcek.
Şu an yani ne kadar korksam da bu suyu tahliye etmek zorundayım. Yani gerçekten çok büyük bir ürperti var. Burada da bir şey var. Yani bunlar sularda mı ürüyorlar? Ne oluyor acaba? Ben bu suyu bıraktığımda tertemizdi ya. Pırıl pırıldı yani. Hele şuradakine bakar mısınız? Galiba hepsinin annesi bu. En büyüğü bu. Yani çok ürkütücü, inanılmaz derecede ürkütücü ne yazık ki. Ama benim şu anda bu suya elimi sokup tahliye etmem gerekiyor.
Anne.
<laughs>
Ama elini sokma.
Anneciğim nasıl, o zaman nasıl dökeceğiz biz bu havuzu? Ay şu an çok kötü huylanıyorum, sanki vücudumda üzerimde bunlar yürüyor gibi.
Anne o zaman bizim kalsınlar.
Derin su, biz bir gittik.
Ölsünler.
Tamam, bir dakika. Evet arkadaşlar, yavaştan elimi buraya sokup.
Ana arı geliyor, çabuk vur.
Ay derin su bir dur, beni korkutma. Bu suyu tahliye etmemiz lazım.
Arı geliyor.
Şimdi o kapağın da oraya takıl, takılma olasılığı sıkıntı maalesef ya.
Bak, bana doğru yaklaştı.
Of. Sürekli bunu burada böyle açık tutmak gerekiyor. Allah'ım ya Rabbim sen yardım et. Gerçekten çok korkuyorum. <laughs> Gerçekten abartmıyorum. Vallahi çok korkuyorum. Yani ürperiyorum.
Bak anne, anne babama seslenir mi şunlara bir?
Ne? Anneciğim, babam benden daha çok korkar, emin ol. <laughs> Yani ben yapamazsam hiç kimse yapamaz bu işi, emin ol. Beneğimiz de gelmedi henüz. Beneğimiz de var arkadaşlar. Bizim bir tane köpeğimiz var. Yani aslında sokak köpeği ama böyle biz sürekli ona yemek vere vere artık o bizi sahiplendi resmen. Ee, buradaki kapının arasından giriyor. Bizi kontrol ediyor. Biz, yani biz çok korkuyorduk ilk başta. Sonra hatta ilk başta bize saldırmıştı. Sonrasında seve seve onu besleye besleye kendimize alıştırdık ve şu anda çok özledik. Bizim gidişimizde arkamızdan böyle iki kilometre kadar falan yaklaşık koşmuştu hatta. Ee, sonrasında sorduk işte, eşim gelmediğini söyledi bize Beneğin. Biz geldik, bizim geldiğimizi görse eğer sürekli gelmeye yine devam edecektir. Şimdi onu bekliyoruz biz aslında kapının önüne bir yandan da bakarak. Yani çok e, sokak hayvanlarına sahip çıkmak gerekiyor ya.
Anne, anne, anne köpeğin adı ne?
Onlara bakmak. Benek.
Benek gelecek ama gelmiyor.
Evet, derin su bu gider gene kapandı yalnız. Biz bunu nasıl tahliye edeceğiz? Of, of. Ya Allah'ım ya, sinir oluyorum. Şuralardan bir sopa mopa bir şey bulsak da o giderin ağzını açık tutsak ya. O kapanıyor çünkü.
Arı geldi, arı geldi.
Of. Ne yapacağım arkadaşlar? Ne, neyle yapabilirim ben bunu ya? Nasıl yapabilirim ya? Gerçekten çok zorlanıyorum şu anda.
Aa, ben o zaman seni getireyim.
Havuzun haline bakar mısınız? Gerçekten iğrenç olmuş ya.
Anne dur seni getireceğim.
Hmm, orada kuzu kuzu yatıyorlar. Kuzu kuzu yatıyorlar. Şuna bak. <laughs> O üç taneler. Kırk ayak daha. Ne üç ya? Yok pardon. Tam olarak şu siyah kurt gibilerden dört tane. Evet. Bir tane de kırk ayağımız var. Tam ortada. Hemen şurada. Hemen şurada görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bakın. Ay, şurada da bir tane bir şey var. Su örümceği midir nedir anlamadım. Of. Yani anlayacağınız şu an bu havuzu temizlemem lazım arkadaşlar. Temizledikten sonra görüşürüz inşallah. Kendinize iyi bakın. Evet, yolunu buldum arkadaşlar. Biraz zor oldu, uğraştım ama e, buradan havasını açtım. Havasını açtıktan sonra bütün su buradan otomatikman zaten gördüğünüz gibi tahliye olmaya başladı. Çünkü buradaki gider yeterli olmadı maalesef. Burası yeterli gelmedi.
Anne bunlar nasıl yiyecek?
Ay Deniz bak, kırk ayak gitti gördüm. Allah'ım Allah'ım. Ay. E, oradaki topları nasıl alacağız peki biz şimdi o zaman? Keşke önce onları oradan alsaydık ya. Rüzgar hepsini dışarıya atmış. Ben anlamadım. Bunların hepsi havuzun içindeydi ve brandadaydı. Burada o kadar çok rüzgar var ki arkadaşlar. Demek ki yani bana mısın <laughs> dememiş. Hiçbir şey. Ay şurada bir şey görüyorum. O ne acaba? Ot mu? Ot mu? Çöp mü? İnşallah öyle bir şeydir. Ay, şu an gerçekten diken diken oldum ya. Ben böyle bu tür hayvanlarla çok böyle karşı karşıya olmayı sevmiyorum maalesef. Yani e, tiksiniyorum, ürperiyorum diyebilirim. Ne yazık ki. <laughs> Ama yaşasın, çözümü buldum. Ama şu anda bu havuzun içi o kadar kaygan ki arkadaşlar. Bunu e, önce bir gerçekten oldukça iyi temizlemem lazım. Çünkü tekrar şişireceğim. Ay bakın. Ay ay ay. Allah'ım siz çok şey enteresan duruyorsunuz. Arkadaşlar aslında çok böyle tatlı duruyorlar. <laughs> Ama ne yazık ki bana göre çok sevimsizler.
Ya anne bu nereye çıkacak?
<laughs> Annem vallahi ben de bilmiyorum. <laughs> Ay nasıl çıkacak derim bunlar. Ha? Eyvah yarım kaldı. Eyvah. Hadi git. Şimdi bunları aha, arkadaşlar böyle.
Oh be.
Derin su altına da bakalım. Altına da bakalım da şöyle. Vallahi altında da olur mu olur yani. Ay ay çok korkuyorum ya. Of. <laughs> Tek başına oldukça bir zor iş maalesef.
Ya valla uçturan. Valla uçturan anne bana.
Dur derin su. Tamı tamına dört tane. Ya biz bunları bir şeyle alalım. Bir dakika derim. Biz bunları bir şeyle alalım bence de arkadaşlar. Şu kenara falan bırakalım. Çünkü benim oradan o topları da alıp onları tek tek yıkamam lazım. Eğer bunlar oraya giderse kesinlikle alamam. <laughs> Kesinlikle oraya gidip onları alamam ya o topları. Çünkü şu anda inanılmaz derecede böyle ee, şey oldum, huylandım diyebilirim.